Selam arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz?
Bugün gözlerimizi kapatıyoruz ve nesneleri bulmaya çalışıyoruz.
Ne yapıyoruz? Nesneleri bilme challenge yapıyoruz. Daha önce ne yediğini bil oynamıştık. Bu sefer nesneleri bilme challenge yapıyoruz. Eylül ve babası oynayacaklar. Evet, başlıyoruz. İlk önce hanginizden başlamamı istersiniz?
Tabii ki ben.
Babam.
Tamam. Evet, çok bu arada çok güzel nesneler seçtim, hazırladım.
Başlayalım o zaman.
Nani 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 bugün nani nani
Tabii siz hiçbirini görmediniz. Umarım bilirsiniz, bakalım. Başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
nani
Evet arkadaşlar, böyle bir kutuda getiriyorum. Evet, şu an nesne içinde. Babana ver anneciğim.
Ver kızım.
Evet. Önce bir arkadaşlara da göster ne olduğunu. Evet. Bilenler bilir.
Ben bilirim.
Sen bakalım, sen bilecek misin?
O kadar. Ee, bu şey makyaj yapıyorlar ya. İsmini bilmiyorum tabii.
Ha, evet.
Sünger.
Değişik bir şey. Sünger tarzı bir şey.
Evet, makyaj süngeri. Evet.
Ve bildim.
Tebrik ederim. Evet, sırada Eylül var.
Tamam.
Eylül, getiriyorum seninkinde. Evet arkadaşlar, bu da Eylül'ün. Tabii ki önce gözümüzü kapatıyoruz.
Bu ne?
Anneciğim önce bir arkadaşlara göster.
Anne arıyorum arıyorum.
Sonra tahmin et. Sen bilirsin. Bilecek misin acaba?
Böyle örgü yapıyorlar ya, bu ne ya?
Evet.
Örgü yapıyorlar o şey işte.
Ha.
Bildi.
Hemen gözünde hemen açıyor kızım.
Böyle tığ.
Evet. Heh, bak şimdi ismini söyledi. T. Evet.
Durum berabere.
Demek ki demek ki basit şeyler getirdim. Biraz zorlaştıralım bakalım. Evet. Evet, babamızın. Hadi aç bakalım.
Hazır mısınız?
Bilebilecek misin?
Açıyorum.
Biz hazırız. Sen de hazırsan.
Açıyorum.
Evet.
Açtım.
Bakalım kutudan ne çıkacak.
Hmm.
Arkadaş.
Bu ne ya?
Bir önce bize göster. Evet arkadaşlar görüyor ne olduğunu. Bakalım sen de bilecek misin?
Açıldı.
Açılıyor açılıyor da bu neyin nesi ben bilmiyorum ki.
Baba düşün düşün. Kapaklı bir şey.
Düşünüyorum, düşünüyorum. Aklıma hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Pas diyorum.
Baba delikli.
Evet, bilemedi. Bu bitki süzgeci arkadaşlar. Çay süzgeci, bitki süzgeci.
Hmm.
Bununla bitki çayları hazırlıyoruz.
Söylemeseydin yine bilmiyordum. <laughs>
Evet. Zor şeyler getireceğimi söylemiştim.
Kutunuzu beğenmedim. Alabilirsiniz.
Evet, sıra Eylül'de. Geliyorum. Evet. Anneciğim kafanı indirebilirsin. O kadar kaldırmana gerek yok ki.
Bana biraz indir bebeğim
Ay merak
Evet, Eylül'ün kutusu.
böyle. Alttan bakmaya çalışıyor. O yüzden kafasını kaldırıyor.
Evet Eylül.
Yo bakmıyorum ki baba.
Önce arkadaşlara göster. Alttan bakmak yasak kızım.
Dur kızım açayım ben sana yardımcı olayım.
Babası yardım et.
Evet.
Evet.
Nerede kız?
Önce arkadaşlara göster.
Bir göster.
Bunu bileceksin.
Ne anneciğim?
E, yüzük.
Yüzük değil. Anneciğim hemen açıyorsun ama olmaz ki. Biraz tahmin etmen gerekiyor.
Zikirmatik. Bilemedi.
Böyle hemen açmak yok, tamam mı? Senin bunu bilmen lazımdı kızım.
Bilemedi. Zikirmatik bu.
Neyse. Evet. Sıra babada.
Ee, kutunuzu beğenmedik. <laughs> Geri götürün.
Götürüyorum.
Beğendik.
Beğendin mi?
Eylül bir tahminde hemen gözünü açıyor.
Ben beğenmedim.
Olmaz.
Tahmin ettikten sonra hemen açma gözünü.
Sıra babada.
Biraz bir bekle.
Evet, şimdi sıra babada. Geliyorum, hazır mısınız?
Hazırız.
Geliyorum.
Hmm.
Hazırız.
Kimin sırasıydı bu arada?
Benim.
Senin. Evet. Bakalım.
Az önce ben
Evet arkadaşlar, kutumuz, kutumuzu aldık.
Büyük mü hissediyorsun, küçük mü? <laughs> Mavi mi, kırmızı mı?
Büyük hissediyorum.
Bakalım.
Açıyorum.
aç.
Bakalım bilebilecek misin?
Açıyorum.
Aç.
Açtım. Bir dakika kızım, bırak. Bu ne ya? Kaç tane böyle şeyler var?
Üç tane bir şey.
Şimdi arkadaşlar ben bunun ismini bilmiyorum.
Bize göster.
Hani şey olarak bilmiyorum, oyun olarak, ama biliyorum. Hani ne olduğunu biliyorum ama ismini bilmediğim için açıklayamıyorum. Bu ne diyorlar buna? Denge
Değil.
denge puzzle'ı mı? Bir şey diyorlar ama ben tam olarak bilmiyorum.
Evet. Neyse, bildi. Bu küpler denge küpleri arkadaşlar.
Denge küpleri, evet tamam.
Evet.
Şimdi doğru.
Evet, tabii böyle bir oyunumuz olduğu için bildi. Aslında basit bir şey seçmişim ama neyse.
Tamam, bildim. Gerçekten çok basit bir şey seçmişsin.
Sırada Eylül var.
İnşallah kolaydır.
Bir an silgi zannettim ama üç tane görünce anladım dedim.
İnşallah bakalım. Ama sert. Silgi olamayacak kadar sert.
Evet.
Evet, geliyorum Eylül.
Sürüyorlar. Ya.
Evet, geldim. Getirdim.
Bir saniye kızım, yardımcı olayım.
Eylül. Bunu bilebilirsin diye düşünüyorum.
Kutuyu açıyorum. Açtım.
Arkadaşlara göster.
Önce al eline bir arkadaşlara göster bakayım neymiş.
Dur bir dakika dur.
Arkadaşlara bir göster kızım.
Alayım alayım dur elden.
Hepsini almana gerek yok. Bir göster.
Bakayım. Evet.
Tamam, şimdi söyle bakayım neymiş bu.
Dur bir tane. Böyle böyle.
Hadi bakalım kuzum. Sen bilirsin.
Böyle böyle.
Böyle böyle açma ama hemen gözünü. Önce bir tahmin et.
Birleşiyorlar mı?
Evet.
Hı, tamam. O zaman puzzle.
Evet.
Bravo.
Evet. Kızımın puzzle'ları.
Alkış. Bildi kızım.
Evet. Sırada babamız var.
Çek bakayım.
Ben gidiyorum.
Kutunuzu alabilirsiniz.
Gidiyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Kaç.
Geliyorum.
Gel bakalım.
Geliyorum. Evet. Sıra babamızın.
Açayım mı? Açayım.
Bırak. Kızım bırakır mısın? Büyük hissediyorum arkadaşlar.
Bakalım.
Gerçekten.
<laughs> Mavi mi kırmızı mı?
Açıyorum.
Evet, aç.
Açıyorum ve açtım.
Aç, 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 aç.
Açtım.
Çok büyük hissediyorum kızım.
Arkadaşlar görüyor. Küçük.
Acaba
Büyük değil.
Küçük.
büyük şeyler mi çıkacak, küçük şey? Aa, bu ne? Çok büyükmüş gerçekten. Şimdi arkadaşlar bu
Bir tane daha da var ama neyse, sen bir tanesine de bakabilirsin. Aa,
ip sarma matarası.
matara değil, makara.
Makara, pardon.
İp makarası.
Özür dilerim. İp makarası.
Evet.
Gerçekten.
Bilemezsin diye düşündüm ama ipler açılmasaydı bilmezdi aslında.
Evet, doğru söylüyorsun.
Şöyle dokununca.
İpler açılmasaydı bilmezdim. Ama ipler açıldığı için bildim.
Evet, sırada Eylül var.
Kutunuzu hiç beğenmedik. Geri götürün.
Evet, Eylül'ün geliyor.
Bakalım.
Eylül, büyük mü hissediyorsun, küçük mü?
Sıra Eylül'ün.
E, hiçbir şey hissetmiyorum.
Hiçbir şey hissetmiyor musun?
Hiçbir şey.
Açıyorum o zaman. Açtım.
Kızıma birazcık şey geçtiğim doğru böyle.
E, açılıyor mu?
Azıcık kolaylık sağlıyorum.
Evet.
Evet.
O kadar da olsun.
Ne bu?
O zaman tırnak makası mıdır nedir?
Çünkü benim kızım daha küçük.
Böyle
Evet.
Evet.
Doğru.
kesiyoruz böyle.
Evet, tırnak makası.
Tırnak.
Aferin, kızım bildi.
Aferin sana, bildin.
Tebrik ederim.
Hmm.
Evet, gidip geliyorum.
Gitti.
Geliyorum. Babamızın sırası.
Hmm. Aç bakalım. Ne çıkacak?
Açalım bakalım ne çıkacak.
Bir aç bakalım.
Biraz susmuş.
Biraz gezdirelim. Evet.
Biraz susmuş.
Evet arkadaşlar, ben bunu hiç sevmiyorum. Kokusuna da bayılmıyorum zaten.
Ben bayılıyorum.
Tütsü.
Evet.
Hiç sevmediğim bir şey.
Ben çok severim.
O yüzden bildim.
<laughs> Kokusunu <laughs> aldığı için. Ben bayılırım. Çok severim tütsü yakmayı.
Ben hiç bayılmıyorum kokusuna.
Ben severim.
Ben çok severim.
Ben çok severim kokusu.
Hazır mısın?
Tamam, geliyor.
Geldim.
Küçük mü hissediyorum, büyük mü?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey ya? Bir tane söyle, küçük mü büyük mü?
Hayır, hiçbir şey.
Açıyoruz o zaman.
Tamam hadi aç. Hissetmiyorsan yapacak bir şey yok.
Ee,
Eylül hadi bil bakalım.
e, bunlar
Eylül bunu bilir.
Ne olduğunu bil anneciğim.
küçük sabun.
Aferin sana kız.
Aa evet. Aslında bunu babaya getirecektim ama dedim ki Eylül bilir, Eylül'e getireyim.
Bunu bana geçseydin bilmezdim.
Evet. Ben Eylül bilsin diye ama
<laughs>
Anne lütfen kutusuna koy.
Eylül'e getirdim. Tamam.
Kutusuna koyacak zaten.
Tekrar kutusuna koyacağım.
Kutusuna koy çünkü erimesin.
Eylül çok seviyor bunları. O yüzden bir tanesi bile ziyan olmasın. Ver anneciğim.
Yani mavisi de var.
Evet. Babamızın sırası. Ve
Küçük sabunumuzu hallettik.
buyurun.
Açalım bakalım ne çıkacak.
Aç bakalım.
Civciv mi çıkacak, kuş mu çıkacak?
Beraber önce bakıyoruz. Evet.
Galiba ben bunu biliyorum.
Hmm, evet arkadaşlar, bu sargı bezi.
Evet.
Evet.
Ya niye basit şeyler getiriyorum galiba.
Evet, sargı bezi dediğim gibi.
Hemen hemen bildi.
Sargı bezinizi alabilirsiniz.
Alıyoruz.
Kutumuzu beğenmedik.
Kutunuzu da. Çok beğendim kutunuzu.
Evet. Bildiniz ama nasıl beğenmiyorsunuz?
Bildik.
Hadi bay bay. Evet anneciğim. Sıra sende kızım. Evet şöyle bilir.
Eylül bunu bilemez. Bilemez.
Birkaç tanesi küçük, birkaç bir tane büyük.
Bakalım. Evet.
Tamam.
Evet.
Sen bilir misin? Bence, bence bilemez.
İyice dokun anneciğim her yerine.
Tadı yok zaten.
Yenmiyor bunlar nesne. Bu oyunumuz nesne oyunu.
Yenecek bir şey değil bunlar.
Evet.
Yediğini bilme oyunu değil.
Hmm, bunlar neydi, düğme?
Bilir misin? Bence bilemez. Aa, bildi.
Evet bildi.
Aferin.
Ben sürekli yaptığım için tamam sürekli örgü işleri yaptığım için Eylül tabii ki bilir.
Anne bu bana lazım. Bu bana lazım.
Aferin kızıma.
Evet. Bu Son nesnemiz, son oyunumuz.
Evet arkadaşlar, bu son nesnemiz.
Evet.
Açıyorum.
Aç bakalım.
Açtım.
Ney bakalım ney ney.
Evet.
Fırça.
Arkadaşlar.
Bakalım bilecek misin?
Fırça.
Fırça.
Fırça. Evet. Ne fırçası? Boya fırçası.
O kadar da değil yani, sonuçta fırça bildim.
Evet.
Fırçanın da çeşitleri var.
Evet, hemen de bildiler.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı
Neyse.
Hayır, sıra ben.
unutmayın lütfen.
Evet, sen, tamam sen söyle kızım.
Buyurun Eylül Hanım.
Sıra ben arkadaşlar.
Hayır, bitti anneciğim, oyun bitti.
Oyun bitti.
Abone olmayı, tile basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Evet, bizimkiler hemen videoyu bitir <laughs> bitirmek için can atıyorlar galiba.
Bir de yarın güle güle.
Ee, evet.
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Ve e, nesne nesneleri bilme oyunu challenge'ın e, part ikisi de gelecek arkadaşlar.
Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.
Evet. Part iki de gelecek.
Evet. Yorum yapmayı, like atmayı unutmayın.
Bir unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Sizleri çok seviyoruz.
Abone olmayı, tile basmayı, like atmayı unutmayın. Bir de yorum.
Sağlıkla kalın.
Kendinize iyi bakın.